<clears throat> Aşura, Arapçada aşara maddesinden ona bir bağlantı bulunmuş. Aşara on demektir. Burada diyor Allah Subhanahu ve Teala on tane peygambere ikram etmiştir bugün de. Onun için çok mübarek bir yapılan ikramlar nelerdir? İbrahim Aleyhisselam Aşura günü doğmuştur. Aşure günü ateşten kurtarılmıştır. Musa Aleyhisselam da Aşure günü Firavun'un elinden kurtulmuştur. Aşure günü yine Firavun askerleriyle birlikte denize batmış. Kızıldeniz'e. Adem Aleyhisselam'ın tövbesi diyor Aşure günü kabul edilmiştir. İdris Aleyhisselam, Terzi İdris Aleyhisselam da Aşure günü cennete girmiştir. Cennettedir biliyorsunuz. Peygamber arasında İdris Aleyhisselam cennettedir. İsa Aleyhisselam Aşure günü göğe kaldırılmıştır. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi diyor Aşure günü konmuştur. Gezdi tufanda döndü dolaştı bekliyorlardı. Yani o konması onlar için bayram oldu. Denizde devamlı dolaş dolaş. Aşure günü konmuştur diyor. Yunus Aleyhisselam Aşure günü balığın karnından çıkmıştır. Eyyub Aleyhisselam Aşure günü o hastalığından kurtulmuştur, musibetinden. Yusuf Aleyhisselam'la Yakup Aleyhisselam'la ayrıldıktan sonra diyor Aşure günü buluşmuşlardır. Öyle mübarek bir gündür Aşure günü. Müslümanın zaten özel günleri muhafaza etmesi, dikkat etmesi lazım. Değerlendirecek yani. Şimdi biz e, insanlara ibadeti belirli günlere tahsis etmeyiniz. Devamlı ibadet yapınız diyoruz. Ama ve lakin özel günler onlara tabii ki riayet etmek gerek. Hani şöyle her e, gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bil. Güzel bir sözdür bu. Her geceye önem ver tabii ki. Her güne önem ver, her geceye önem ver. Ama özel günlere tabii onlara bir hususiyet lazım. Allah ve Resulü önem vermiş onlara. Biz de önem vermeliyiz. Ondan dolayı. Baksana Aşure günü ne rahmetler inmiş. <coughs> Muharrem ayı çok büyük bir aydır. Efdalus siyam ba'de şehr Ramazan şehrullahil Muharrem. Orucun Ramazan ayından sonra orucun en faziletli olduğu ay Muharrem ayıdır. Bu ayda tutulan oruç Ramazan'dan sonra en faziletli oruçtur. Bu aya Allah Subhanahu ve Teala çok, işte biraz önce söyledik, rahmetleri inmiş. Cebrail Aleyhisselam'ı, Mikail Aleyhisselam, İsrail Aleyhisselam'ı Aşure günü yaratmıştır diyor. Arş, kursi, kalemi Aşure günü yaratmıştır. Cenneti Aşure günü yaratmıştır. Gökleri ve yeri Aşure günü yaratmıştır. Yani velhasıl bugün bir rahmet günüdür. Onun için Müslümanlar, Selef-i Salih'e buna çok önem vermişler. Dikkat etmek gerek, önem vermek gerek. Allah'ın önem verdiğine önem vermek gerek. Eşref vakti.
Her günümüzde var eşref vakti. Makbul vakitler yani. Büyük Şeyh Hazretleri demiş ki, bir insan mesela bu eşref vaktinde kafir de olsa o vakitte uyanıksa Allah ona yine rahmet eder. Yani bir türlü ona fazileti ulaşır. Belki imana gelecek. Belki rezailinden kurtulacak. Kafir de olsa demiş. Onun için şerefli vakitleri, Allah'ın önem gösterdiği vakitlere önem göstermek gerek.